Merhabalar, bir Z Talk programında daha birlikteyiz. Şimdi bugün tabii asıl bir konumuz var. Notlarıma bakıyorum şu an. Her zamanki gibi yani ben aslında çok sevmiyorum şeyi. Bu ne diyeyim size, şeyden bahsetmeyi çok sevmiyorum Amerika'dan ama maalesef gidiyoruz geliyoruz hep Amerika'ya takılıyoruz. Çünkü bütün bu başımıza gelenlerin, yaşananların, yaşanan bu savaşın, hatta kıtlığın, hatta bu enflasyon baskısının sebeplerinin en başında gelen, zirvesinde yer alan Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen Kasım'dan beri, yani bir yıl önceki Trump'ın gidişinden beri bir sorun yaşanıyor. Bu sorunun da adı da Biden. Yani şöyle Biden, <laughs> gerçekten ismi gibi bütün dünyada hiç görmediğimiz, alışmadığımız bir Amerikan başkanı tasviri görüyoruz. Yani çok ilginç, sanki bir çeşit ruh hastası, gerçekten akli melekelerini yitirmiş, sanki kendini kaybetmiş, ne yaptığını bilemeyen bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın gerçekten akli melekelerinde bir sıkıntı var mı sorusuna geçmeden evvel bakın gelin Biden'ın buraya nasıl geldiğine bakalım. 2016 yılına kadar Biden Obama'nın yardımcılığını yapıyordu. Yaşı ileriydi ama yardımcılığını kabul etmişti ve o zaman bu şekilde akli melekelerini yitirmiş gibi davranmıyordu. Yalnız 2016 yılından sonra o çevresinden alınan bir takım bilgiler de var, hani tarafından, çevresinden derken edindiğimiz bilgiler var. Amerikan basını ya da işte medyasından, internetten ve dolayısıyla Biden'ın gerçekten böyle kendini yitirmiş biçimde bazı konuşmalar yapmaya başladığı, çok fazla biçimde unutkanlaştığı, zaman zaman kendi evini bulamadığı dönemler olduğu söylenmişse de hani çok inandırıcı bulmamıştım. Acaba dedim bunlar komplo teorisi mi? Ama seçim süreci başladıktan sonra Biden'ın ne hale geldiğini gördük. Amerika Birleşik Devletleri akli melekelerini yitirmiş bir adamın başkanlığında şu an dünyada hani kendine göre hüküm sürüyor ama aslında yöneten Biden değil. Bir kere onu söyleyelim, oradan devam edelim. Çünkü Biden gün geçtikçe ve artık toplumun, gazetecinin, medyanın önünde canlı çekimlerde gittikçe zırvalamaya, saçmalamaya başladı. Bunu en son nerede gördük? İşte bir toplantı sırasında konuşmasını bitirdi ve yanına doğru döndü, elini uzattı, yetmedi. Sanki birisiyle el sıkıştı, arkasını döndü, gene elini uzattı. Yani yaptığı hatanın farkına varmadı. Şimdi Biden'a sormak lazım. Yani Büyük ihtimal bunun açıklaması yapılıyordur bence. Bakın yanına döndü, elini uzattı. El sıkıştı o. Biz hani boşluğa tuttuğunu fark ettiğini sanıyorsunuz. Hayır, fark etmedi. Arkasında bir kişi daha olduğunu gördü, onunla da el sıkıştı. Biden cinlerle mi tokalaşıyor? Bizim göremediğimiz bir takım hayaletlerle mi tokalaşıyor? Demek ki onun yani zihninin derinliklerinde o anda yanında bir takım varlıklar olduğuna dair çok açık delildir. Yani bu çok sağlıksız bir ruh hali demektir. Dolayısıyla bütün bunlar hepsi Biden'ın aslında yöneten değil, arkadaki bir grup tarafından yönetilen bir başkan olduğu yönündeki bütün iddiaları doğruluyor. Zaten bununla ilgili ben daha önce de yayın yapmıştım. Hatta demiştim ki işte Ocak'tan sonra Biden'ın sonu gelecek, büyük olasılıkla kendisi kendi isteğiyle istifa edecektir diye düşünüyordum. Hala gerçekleşmedi ama bütün bu belirtiler, özellikle o boşlukla tokalaşması, tekrar dönüp tokalaşması ve o olaydan birkaç gün sonra tekrar canlı yayına çıkartılması şunu gösteriyor. Büyük olasılıkla Biden'ı yeme, yani daha doğrusu görevden ayrılma zamanının geldiğine kitleleri ikna etme çalışmaları başladı. Buna algı yönetimi diyoruz. Yani Amerikan derin yapısı, Amerikan derin devleti Biden'ı yeme çalışmalarına başladı. Zaten Biden'ın gidici olduğunu hepimiz biliyorduk. Çünkü arkasında Kamala Harris gibi bir şey var, kadın var ve geçmişi gerçekten her ne kadar yargıç da olsa karartılmış durumda. Ama daha öncesine baktığınızda ne kadar çabuk yükseldiği veya rakiplerini çok çabuk biçimde ne kadar hızlı geçtiğini gördüğümüz bir Kamala gerçeğiyle karşı karşıyayız, Kamala Harris'le. Bu Kamala Harris'in bu durumu, yani vaziyeti bize şunu gösteriyor. Hazırlanmış, gelmiş, o yapı tarafından buraya bir şekilde getirilmiş ve göreve de hazır. Şu ana kadar bir deneyim kazandı. Bu gelişmelere baktı, işte şeylere baktı, son kararnamelerden falan bir de deneyim kazandı. Büyük olasılıkla yazın ortalarında, belki de Eylül'e doğru artık yani bir gecikme yaşanacak. Ben Haziran başı demiştim ama Haziran'ı geçme ihtimali var. Biden gidecek. Şimdi Biden'ın burada olmasından bize ne, Kamala'nın olmasından bize ne diyebilirsiniz ama şu var, Biden olduğu sürece dünya, hani her ne kadar Kamala Harris gelse de aynı politika devam edeceği halde Biden'ın artık ne yapacağını da bilemiyoruz. Mesela düşünün, durup dururken Putin'e bir devlet başkanıydı. O zaman Rusya ile arasında böyle bir sorun da yoktu. Katil dedi.
O katille ilgili konuşmayacağım işte bir şeyler söyledi. Ve hemen ertesi gün Putin'den yanıt geldi ama Putin'in yanıtı hakaret biçiminde değildi. Kendisine acil şifalar diliyorum şeklindeydi. Demek ki Rus gizli servisi Biden'ın akli rahatsızlıkları olduğunu Amerikalılardan daha iyi biliyormuş. Yani Amerikan halkından. Tabii Amerikan derin devleti de biliyor. Şimdi bu tür varlıklar zaten seçilirken, yani başkan adayı zamanında çok büyük destekler alırsınız o küresel yapıdan, o ailelerden. Eğer o ailelerden o destekleri alamazsanız başkan seçilemezsiniz, senatör de seçilemezsiniz. Bunu da belirteyim. Yani Biden evet o ailelerin isteği üzerine ama bir kukla olarak buraya getirilmiş durumda. Çünkü insanları kandırmaları gerekiyordu ve ona söyleteceklerini söylettiler, yaptıracaklarını yaptırdılar. Onun görevi bitti, çöpe gidecek. Tarihteki çöplükteki yerini alırken yeni bir isim gelecek. Bu da büyük olasılıkla Kamala Harris olacak. Hatta 2024 seçimlerinde yani Biden dedi ki ben yine aday olacağım. Tabii kargalar bile güler. Eminim bu içsel bir şey, bunu söyletmediler. O yani başkan olduğunu bence bilmiyordu. Hani başkan olup seçilirsem anlamında söylemiş midir? Bunu birazdan kuvvetlendireceğim. Çünkü şey var, daha önce başkan seçildikten sonra iki defa böyle hata yaptı. Bunlardan biri senatörlerle konuşurken ben de dedi yakında adaylığımı koydum, ben de adaylığımı koydum, ben de yakında senatör seçilmeyi bekliyorum dediğinde aslında başkan da bu adam. Bakın Biden söylüyor bunu. Yetmedi. Gene bir toplantıda Kamala Harris hemen yanında duruyor, arkasında. Dedi ki işte Başkan Kamala Harris'e de bu durumu ileteceğim. Kendisinin başkan olduğunu bilmeyen bir Amerikan devlet başkanı ve ne yazık ki işte bir akıl hastası var şu an. Akıl hastası, başka bir şey diyemiyorum. Yani bu dünya içinde bir risk. Yani yarın öbürsü gün bu insanın elinde nükleer savaşları, pardon nükleer düğmeye, nükleer bombaların düğmesine basma yetkisi var Amerikan devlet başkanında. Yarın kafası tutup o elini boşa hani uzattığı gibi bir takım cinlerin ya da hayaletlerin, ne derseniz artık, onların etkisinde kalıp o düğmeye basıp basmayacağının garantisi var mı? Bir anda dünyanın sonunu getirir. Bir anda dünyanın sonu gelir. Ha, diyeceksin ki eminim çevresinde tedbir alanlar vardır ama ya da şöyle düşünün, gerçekten bu dünyada sınırlı da olsa bir nükleer savaş çıkmasını isteyen O grup olamaz mı? Yani o küresel yapı bir şekilde sınırlı bir nükleer savaş çıkmasını istemiyor mudur sizce? Bence istiyorlar. Zaten bununla ilgili kendi kişisel YouTube kanalımda bir şey yapacağım. Evet, o yapı nükleer savaş istiyor. Ama sınırlı biçimde hibrit bir nükleer savaş istiyor. Fakat nükleer savaş başladığı zaman o nükleer savaşın sonunun nereye uzanacağını, yani başının nerede başlayıp sonunun nerede biteceğini kimse bilemez. Dünyanın tamamen yörüngeden çıkıp sonunu getirdiği kıyametten vazgeçtim. Artık hani bir şekilde insan eliyle yapılan kıyametlerde tekrar insanların bir kısmının, çok azının da olsa hani kurtulup yeni baştan başlama şansı var. Ama yörüngesinden çıkmış parçalanan bir dünyanın öyle bir şansı yok. Ve şu anda dünya maalesef böyle bir akli melekelerinden yoksun, kendini kontrol edemeyen, nerede olduğunu bilemeyen bir insanın elinde sürüklenip gidiyor. İyi günler diliyorum.